Bu hafta Cuma Hutbesi programında eşsiz güzellikleri ve mimarisiyle gönülleri ısıtan Uşak Merkez Yücetepe Camisi'ndeyiz. bin dokuz yüz doksan yılında inşa edilen cami yeni bir doku ve mimariyle tasarlanmış olup merkezi konumu nedeniyle birçok vatandaşın ibadetlerini eda ettikleri uğrak bir nokta haline gelmiştir. Vatandaşlar cuma namazı için her hafta olduğu gibi bu haftada camiyi doldurdular. Kardeşlik, dayanışma ve dua vakti başlıklı hutbenin okunmasının ardından cuma namazı kılındı.
Değerli kardeşlerim, afetler karşısında imanımızdan güç almak, duaya sığınmak kulluğumuzun bir gereğidir. Bugün gönlümüzü duaya açma, halimizi Cenab-ı Hakk'a arz etme vaktidir. Sonsuz kudret sahibinin yardım ve inayetini dileme vaktidir. Yüce Mevlamızın bana dua edin, duanızı kabul edeyim emrine icabet etme vaktidir. Rabbinize yalvara yakara ve gizlice dua edin buyruğuna kulak verme, samimi yakarışlarda bulunma vaktidir.
Cuma namazının ardından vefat eden Hidayet Işıklı ve Yaşar Gövem'in cenaze namazı yakınları ve cemaat tarafından kılındı. Ardından defnedilmek üzere mezarlığa götürüldü. Merhumlara Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Haftaya Cuma hutbesinde görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın.